Taraklı'da Kaplıca'ya gelen, oranın o güzel havasını teneffüs eden insanların burada nereye gezebiliriz, nereye gidebiliriz diye düşündüklerinde burayı değerlendirebilirler. Hem güzel yemeğinizi yiyip, ızgaranızı yapıp, hem güzel burada bir doğa havası alıp tekrardan gitmek istediğiniz yere rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler. Göründüğü gibi gayet güzel bir manzara eşliğinde hayatın içerisinden videolar serimizde güzel bir gezi videosu sizlerle paylaşacağım. Neredeyiz? Sakarya'nın Taraklı ilçesinde Karagöl Yaylası'ndayız. Karagöl mevkiindeyiz. Arkamızda göl, gördüğünüz gibi gayet güzel ormanın, ağaçların, yeşilliğin, doğanın harika görüntüsünün olduğu güzel bir mesire alanındayız. Ne dedik? Karagöl mesire alanındayız. Taraklı'ya yaklaşık olarak 22 kilometre, Sakarya'ya 85 kilometre mesafede ve deniz seviyesinden 1200 metre yukarıdayız. Yani burası yayla olarak geçiyor. Bakın arkamızda gördüğünüz gibi böyle çadır kurmak isteyen, karavanla gelmek isteyen misafirlerimiz olursa burayı değerlendirebilirler. Yaklaşık 10 kilometrelik bir tırmanış mesafesinde asfalt yol üzerinde kendi aracınızla buraya rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Son bölümler yaklaşık 2 kilometre falan civarında. Yol biraz bozuk ama yine de rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Buraya giriş ücretli, yaklaşık 100-150 TL civarında bir giriş ücreti var burada. Ama günlük olarak kalmak isterseniz, çadır kurmak isterseniz onun ücreti ayrı ekstra olarak ödüyorsunuz. Özel bir kamp alanı yok, çadır kurma alanı yok, özel bir karavan alanı yok. Burada istediğiniz yerde, müsait olan yerlerde çadırınızı kurabilirsiniz, karavanınızı çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle güzel piknik masaları mevcut. Hafta sonları kalabalık olduğu söyleniyor. Biz şu an Eylül ayındayız ve hafta içi geldik. Gayet sakin, sessiz, sakin, gerçekten de güzel bir ortam burası. Gezilecek, ailece rahat kafa dinleyeceğiniz gayet güzel bir ortam. Evet, şimdi tabii tatlı bir esinti var. Malum yayla, dağ havası. Mecburen üzerimize tabii bir kışlık bir şey de aldık. Onu da değerlendirin. Şimdi gayet güzel burada bir göl kenarında yol var. Bu yoldan Rahat bir şekilde yürüyüş yapabilirsiniz. Piknik masaları var. Pikniğinizi güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Mangalınızı, ızgaranızı yapabilirsiniz. Şöyle göstermek istediğim bir yer daha var. İleride görünüyor. Kırmızı bir yapı var. Orası hem mescit, hem tuvalet, hem WC, orada çeşmesi, her şey mevcut. Rahat bir şekilde ihtiyaçlarımızı karşılayacağımız şekilde burayı dizayn etmişler. Yani aldıkları ücret karşılığında belli bir hizmet sunuluyor. Tabii bu ücret de bunlar için rahat bir şekilde burada vakit geçirmemiz için. Karşı taraflarda da görünüyor. İnsanlar çadırlarını kurmuşlar. Şu yukarıda mesela karavan getirmişler. Yani burada kamp kültürü olan insanların değerlendirebileceği yer. Taraklı'da Kaplıca'ya gelen, oranın o güzel havasını teneffüs eden insanların burada nereye gezebiliriz, nereye gidebiliriz diye düşündüklerinde burayı değerlendirebilirler. Hem güzel yemeğinizi yiyip, ızgaranızı yapıp, hem güzel burada bir doğa havası alıp tekrardan gitmek istediğiniz yere rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Evet, böyle bir ortam. Aracınızı rahat bir şekilde yakınınıza getirebiliyorsunuz. Bunu da değerlendirebilirsiniz.